Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları bloğundan. Bugün sizlere uzun zamandır pek çok platformda bana sık sıkça sorduğunuz için Gabriel Garcia Marquez hakkında bir video çekmeye karar verdim. Ee, konu edebiyat olunca Gabriel Garcia Marquez tüm dünya edebiyatındaki, buna Türk edebiyatı da dahil, benim gerçekten gönlümün efendisi diyebileceğim bir yazar. Bu videoda size anlatacağım bilgilerin bir kısmı benim kendi araştırmalarım ama bayağı bir kısmı da aslında hem geçtiğimiz yaz hem de e, bu hafta başladığım iki ayrı e, kurs sayesinde edindiğim bilgilerden oluşuyor. E, bu kurslar Future Learn isimli bir web sitesinden veriliyor. Bağlantıyı aşağıda paylaşacağım. E, ücretsiz, sadece İspanyolca ve İngilizce veriliyor. Böyle bir dil kısıtı var. E, dolayısıyla ben de bu kurslar sayesinde yazarın kitaplarını daha iyi irdeleme, öğrenme, anlama fırsatı yakaladım. Gabriel Garcia Marquez'in eserlerine baktığımızda aslında üç gruptan oluştuklarını görüyoruz. E, bu üç grubu da size ayrı ayrı anlatacağım. E, bana en çok sorulan soru hani hep şey oldu. Gabriel Garcia Marquez hiç okumadım veya birkaç kitabını okudum. Başlangıç kitabı, en doğru kitap hangisi? En doğru kitap Yaprak Fırtınası. E, bu yazarın ilk grup kitaplarının ilki. İlk grup kitaplardaki ortak özellik olayların hepsinin Macondo isimli şehir diyeyim, köy diyeyim, kasaba diyeyim, Macondo'ya ya Macondo'da geçmesi ya da Macondo civarında geçmesi. Yaprak Fırtınası Marquez'in zamanda yolculuk serisi gibi düşünebilirsiniz aslında. İlk başlangıç aşaması. Tek bir günü üç farklı karakterin gözünden anlatan, yayınlatabildiği ilk kitabı. Dolayısıyla Marquez okumaya bu kitaptan başlamak en doğrusu. Bende eski bir basımı var ama yeni baskısını da bulabilirsiniz Can Yayınları'ndan. Onun dışında göstereceğim tüm Marquez kitapları da Can Yayınları'ndan zaten. Yaprak Fırtınası'ndan sonra devam etmeniz gereken kitap Albaya Mektup Yok. Albaya Mektup Yok da biraz daha uzun bir zaman dilimine, bir iki aydı zannedersem yayılıyor anlatılan olaylar. Yine Macondo'ya referanslar var. Dolayısıyla bununla devam etmek gerekiyor. Bence Marquez'in en güzel eserlerinden Albaya Mektup Yok. Benim en çok sevdiklerimden. Üçüncü kitap Hanım Ana'nın Cenaze Töreni, öykülerden oluşan bir kitap. Yine Macondo'da geçiyor öyküler ki bu öykülerdeki bazı karakterleri sonrasında Yüzyıllık Yalnızlık'ta da görüyorsunuz. Üçüncü kitabınız Hanım Ana'nın Cenaze Töreni olmalı. Dördüncü kitap Şer Saati, yine bir öykü kitabı. Bu arada bunlar hep yazar Nobel Edebiyat Ödülünü almadan önce yazdığı eserler. Şer Saati'nde de yine Macondo'ya pek çok referans görüyoruz. Olayların Macondo'da geçtiğini, yüzyıllık yalnızlığın artık zemininin iyice hazırlandığını görüyoruz. Sonrasında Aslında İyi Kalpli Erendira diyeceğim. Çünkü İyi Kalpli Erendira da gene Macondo'da geçen bir kitap. E, ve bunların hepsinin üzerine de Yüzyıllık Yalnızlık diyeceğim tabii. Marquez'in en dev eserlerinden. Yazara hani Nobel Edebiyat Ödülünü kazandırdığı düşünülen, herkesin ustalık eseri dediği ama Marquez, Garcia Marquez'in kabul etmediği esas ustalığımı başka bir kitabımda yaptım ben aslında diyor. Bu biraz daha daha acemilik dönemimdi diyor ama dünya büyülü gerçekçilik akımının bence en kuvvetli eseri Yüzyıllık Yalnızlık ve bu daha önce bahsettiğim tüm kitaplar bu kitapla konuşuyor aslında. Karakterlerin bir kısmı bu kitapta da var. Ara karakterler niteliğinde olduğu için yakalamanız, anlamanız zor. Ama Yüzyıllık Yalnızlık ilk grup kitapların son kitabı bence. İyi Kalpli Erendira'yı Yüzyıllık Yalnızlık'tan sonra yazmış durumda Garcia Marquez ama önce okunsa daha iyi bence. Bu birinci gruptu. İkinci grup kitaplarda artık yazar mekandan kurtarıyor olayı. Olaylar Macondo'da geçmiyor. Bu sefer kurgular e, Kolombiya'daki tarihi gelişmelerle, e, güçle, iktidarla ve aşkla alakalı. E, bu ikinci grup eserleri de aslında bu birinci grubu tamamladıktan sonra okumamız gerektiği bize e, söylendi bu internet üzerinden aldığım eğitimde. Ve bu eğitime de yeni başlıyoruz. Bu kitapların bir kısmını ben okudum, bir kısmını okumadım ama hepsini te, e, okuduklarım da dahil baştan aşağı okuyacağım. E, İyi Kalpli Erendira ile başladık biz bu hafta eğitime. Bu ikinci faz e, Garcia Marquez eğitimine. Ama bence ilk gruba dahil o. İkinci kitabımız Başkan Babamızın Sonbaharı olacak. Kolombiya'daki güç iktidar durumunu irdeleyen, inceleyen bir kitap. E, Garcia Marquez'in e, kitabı Marquez'in. E, bir sonraki kitap Kırmızı Pazartesi ki bu yazarın bildiğim kadarıyla Nobel Edebiyat Ödülünü almadan yazdığı son yayınlanan son kitabı. Ya da önce ödülü aldı sonra bu yayınlandı. Aynı yıl olmuş ikisi de, tam ayları hatırlayamadım şu anda. Herkesin bildiği bir cinayet öyküsü. Çoğu kişinin okuduğunu düşünüyorum bu kitabı ama gördüğünüz gibi benim sıralamamda oldukça ilerleyen bir yerde. Bir sonraki kitap. Bu sıra bu arada okunma sırası gerçekten. Kolera Günlerinde Aşk, Gabriel Garcia Marquez'in yazdığım, yazabileceğim en iyi eserim dediği, öyle nitelendirdiği kitap bizim bu eğitimimiz kapsamında inceleyeceğimiz. Buradaki bahsedilen aşkın Garcia Marquez'in anne ve babası arasındaki aşk olduğu iddia ediliyor. Yazar bunu doğruladı mı emin değilim ama öyle bir durum söz konusu.
Ve bu ikinci seri kitapların e, kaçıncısı? Dördüncüsü Labirentindeki General, yine güç iktidar konusunu irdeleyen bir başka kitap Garcia Marquez'den. Bunların da bir tarihsel silsilesi olduğu için bu sırada okumamızı söyledi bize Kolombiya'da bu eğitimi aldığımız And Üniversitesi. Ve en son sırada da Aşk ve Öbür Cinleri okuyacağız. Ee, yine aşk, e, güç, iktidar ve tarih konularını harmanlayan bir başka kitap. Bunlar da ikinci grup Marquez kitapları. Söylediğim sırada okunması tavsiye ediliyor. Son grupta da Garcia Marquez aslında yazar olmadan önce gazetecilik faaliyetlerinde bulunan, sonrasında da yazarlığı sırasında da gazeteciliğe devam etmiş bir yazar. Dolayısıyla bu e, Macondo'dan veya işte aşk, iktidar, tarih e, bileşeninden bağımsız da beş tane kitabı var. E, hatta beş değil, altı tane kitabı var. Altıncısı ah, şurada. altı kitabı var. Bunlar gazetecilikten esinlenerek yazdığı, yaşanmış olaylardan adapte ettiği çeşitli öyküler ve romanlar. Bunları dilediğiniz sırada okuyabilirsiniz. Bağımsız çünkü. on iki Gezici Öykü, Benim Hüzünlü Orospularım, Bir Kayıp Denizci, Şili'de Gizlice, bu galiba son kitabıydı. Bir Kaçırılma Öyküsü ve de ben de beyaz kapağı olmayan Anlatmak İçin Yaşamak. Bunlar da dediğim gibi gazetecilikten esinlenerek yazarın yazdığı kitaplar. Ben daha önce Yaprak Fırtınası ve Albaya Mektup Yok'la ilgili eğitimde öğrendiklerimi anlattığım videolar çekmiştim. Sonra devamını getirmedim. Dilerseniz o videolara da devam edip eğitimde öğrendiklerimi aktarmaya devam edebilirim. Bu videoyu sadece sizlere bu kitapların okunma sırası bana çok sıklıkla sorulduğu için Garcia Marquez'in dünyasına girmek isteyenler, onu tanımak isteyenler doğru yerden başlasın, ilerlesin veya herhangi bir kitabı bir yere yerleştirmek isterlerken nasıl konumlandıracaklarını, yerleştirdiklerini güzelce belirlesin diye yardımcı olsun diye çektim. Umarım faydalı olmuştur. Garcia Marquez'le ilgili benim anlatacaklarım bitmez zaten. Bugün sadece kitapların isimlerini vererek geçmiş gitmiş olayım. Daha detaylı videolar ileride de çekerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.